Peygamber Efendimizin hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 26. Bölüm. 3 Soru.
Kureyşliler her toplandıklarında kendilerince en büyük problem olarak gördükleri konu hakkında mutlaka konuşurlardı. Ve bu kez Yesrib'deki Yahudi alimlerine danışması için birilerini göndermeye karar vermişlerdi. Gönderecekleri iki elçiye onlara Muhammed'den bahsedin. Onu tarif edin ve söylediklerini anlatın. Çünkü onlar kutsal kitaba inanıyorlar ve mutlaka peygamberler hakkında bilgileri vardır. Oysa bizim bu konuda hiçbir bilgimiz yok dediler. Yahudi alimleri onlara şu cevabı gönderdi. Ona bizim söyleyeceğimiz şu üç soruyu sorun. Eğer bu sorulara cevap verebilirse o Allah'ın peygamberidir. Fakat eğer cevap veremezse yalancı ve sahtekardır. Ona eski günlerde ülkesini terk eden genç adamları, onlara ne olduğunu ve ilginç hikayelerini sorun. Ondan yeryüzünün ötesine, doğusuna ve batısına ulaşan uzak yolların yolcusunu anlatmasını isteyin. Bir de ruhu, onun ne olduğunu sorun. Eğer size bunları söyleyebilirse ona uyun, çünkü o bir peygamberdir. Elçiler Mekke'ye bu sorularla döndüğünde Kureyş liderleri Hazreti Peygamber'e haber gönderdi ve bu üç soruyu sordu. Peygamber Efendimiz, yarın size bunların cevabını vereceğim dedi. Fakat inşallah demeyi unuttu. Ertesi gün Kureyşliler cevap için geldiğinde onları geri gönderdi. Peygamber Efendimiz'e 15 gün boyunca hiçbir vahiy gelmedi. Mekkeliler onunla alay ettiler. Onu inanmayanların sözleri ve beklediği yardımı alamaması üzüyordu. En sonunda Cebrail onu teselli eden ve üç soruya da cevap veren vahiy getirdi. Bu uzun bekleyişin sebebi şu ayetlerle açıklanıyordu. Hiçbir şey hakkında sakın yarın şunu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Unuttuğun zaman Rabbini an ve umarım Rabbim beni bundan daha doğru olana ulaştırır de. Vahyin bu gecikişi Hazreti Peygamber'i ve arkadaşlarını üzse de aynı zamanda müminlere güç kazandırmıştı. Her ne kadar kafirler bu gecikmeden sonuç çıkarmayı reddettilerse de kafalarında şüphe olan birçok Kureyşli için bu Kur'an'ın uydurulmadığına, Allah'tan geldiğine delildi. Eğer o daha önceki sözleri uydurduysa bu kadar alay ve üzüntüye rağmen bu kez vahyi geciktirmesi anlamsız değil miydi?
İnananlar da her zaman olduğu gibi vahyin kendisinden güç alıyorlardı. Kureyşliler eski günlerde ülkelerini terk eden gençlerin hikayesini sorduklarında, ki bunu o zamana kadar Mekke'de hiç kimse duymamıştı, hikayenin o anki durumlarıyla ilgili olduğunu, inananların yüceliğini ve inanmayanların kötülüğünü anlattığını bilmiyorlardı. Efesli uyuyanların hikayesi şöyle anlatılır. Milattan sonra 3. yüzyılın ortalarında halkı putperestliğe sapmış olan bir grup genç Allah'a iman ediyorlar, insanlar da onları bu yüzden cezalandırıyordu. Bu eziyetlerden kaçmak için bir mağaraya sığındılar ve orada 300 yıl kadar uyudular. Yahudilerin o zamana dek bildikleri dışında Kur'an-ı Kerim'deki kıssa hiçbir insanın görmediği ayrıntılardan da bahseder. Örneğin uyuyanların uyandıktan sonra yüzyıllar boyu uyuduklarını nasıl fark ettiklerini ve köpeklerinin nasıl ön ayaklarını kapının eşiğine doğru uzatarak yattığı anlatılır. İkinci sorudaki büyük yolcu Zülkarneyn'dir. Vahiy onun doğuya ve batıya yaptığı yolculuğu anlatır ve sorulandan fazlasına cevap vererek bir üçüncü yolculuktan bahseder. Zülkarneyn iki dağın arasında yaşayan bir topluluğa rastlar ve o insanlar Zülkarneyn'e kendilerini Yecüc ve Mecüc'den koruyacak bir duvar yapması için yalvarırlar. Allah da ona bunları bir yere toplama gücü verir. Onların ortaya çıkışı kıyamet saatinden önce olacaktır ve bu vaktin yakınlaştığını gösteren işaretlerden biri olacaktır. Üçüncü soruya cevap olarak vahiy, insanın akli kapasitesinin ruhu kavramaya yetmeyeceğini söyler. Ayeti kerime şöyledir. Ve sana ruh hakkında soru soruyorlar. De ki, ruh Rabbimin bileceği bir şeydir. Size pek az ilim verilmiştir. Yahudiler Peygamber Efendimizin sorulara verdiği cevapları ilgiyle karşıladılar ve son cümledeki ilimden az verilmiştir ifadesinin Yahudileri mi yoksa Arapları mı kastettiğini sordular. Peygamberimiz her ikisini de cevabını verince kendilerinin her konuda bilgili olduklarını söyleyerek buna karşı çıktılar. Çünkü onlar Kur'an'ın da onayladığı gibi her şeyi ayrı ayrı açıklayan bir kitap olan Tevrat'ı okuyorlardı. Peygamber Efendimiz onlara şöyle dedi: Sizin bildikleriniz Allah'ın ilmi yanında çok azdır. Fakat yine de eğer uygularsanız bildikleriniz size yeter.
Bu olaydan sonra Allah'ın ilmiyle ilgili ayet nazil oldu. Eğer yeryüzündeki ağaçlar kalem, deniz de mürekkep olsa, arkasından 7 deniz daha ona katılsa, Allah'ın sözleri yazmakla yine de tükenmez. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Kureyş liderleri Yahudi alimlerinin daha önceki tavsiyelerine uymadılar. Yahudiler de söylediklerinin aksine tüm sorulara cevap almalarına rağmen İslam'ı kabul etmediler. Fakat bu cevaplar başkalarının Müslüman olmasına yol açacaktı.